Canım Dayak İstiyor kanalıma hoş geldiniz. Bunun içine su dolduracağım ve büyük annemi kandıracağım. Ve büyük annem geldi, ben rolüme hazırlanayım.
Brandon, o elindeki ne?
Vurma büyük anne, vurma.
Geri zekalı, daha vurmadım bile.
Dünya dönüyor.
Baban da eve dönüyor, hatırlatayım dedim.
Babam da mı dönüyor?
Avradına Pepe izletti. Kokulu silgi alacağım diye verdiğimiz paraları buna mı veriyor? Bu ne ha?
Oyuncak araba Grant mı? Büyük anne, senden 3 tane var şu an.
Al sana Five Brothers.
<laughs> Beynim hissetmiyorum büyük anne.
Beyin mi? Beyin ne arar la sende? 12 yıldır büyük annenin beyin meyin görmedim ben sende.
Büyük anne, biraz da şu tarafıma vurur musun?
Buraya mı? Biraz da kulak çınlaması ister misin?
Harikasın büyük anne. Saçlarımdan tut önce beni yerlerde.
Ha, gel buraya. Senin o beynini patlatacağım. Bu lanet şarkı kilisede yasaklandı. Bunu sana kaç defa daha söyleyeceğim. Ha, keşke o lanet portakalı babana hiç vermeseydim. Kendime kızıyorum, kendime. Babanı doğuranın da sonra babana torun istiyorum diyenin de canı cehenneme.
Ayda 10.000 dolar kazanmak ister misin?
İsterim.
O zaman aya çık.